Ay video diye kesildi. Biraz daha yürüyeyim. Kapatacağım ve yürümeye devam edeceğim arkadaşlarım. Çünkü devamlı elim havada telefonu tutarak ve konuşarak yürüyüş tam tekmil olamıyor. Aa, zürafaya bak. Evet. Evet. Kilim. Kilim, halıcı, kilici. Oh, evet. Kübizm, hoş geldin. Ya kübizm ya, şunlara bir şey söyle. İki saattir konuşmuyorum. Yürüyorum, konuşuyorum. Kimse sadece selam veriyor. Böyle duruyorlar. Anlamıyor oraya. Benim sesimi duyuyor musunuz? Ses açık görünüyor. Ses var mı şu an ses? Hello. <coughs> Yes diyor, hard hard ses diyor. Şimdi oldu mu? Şimdi benim mekana doğru gelirken tabii ki internet bilmiyor. Şey, uzağa gittim biraz, o ta Saint Jean Kilisesi'ne doğru gittim. Ha, çarşının içine girdim. Vallahi bilmiyorum gördünüz mü? Evet. Oralardan geliyorum yani. Orada bayağı yürüdüm, böyle dolandım uzun uzun. Çarşının içinden çıkıp e, Artemis heykelinin oradan Saint Jean Kilisesi'nin merdivenlerden çıktım, indim. Sonra size etrafı gösterdim. İnsanlar dışarıda. Evet. Barlarda, cazlarda, parkta, kafelerde oturmuşlar.
Oralarda yayın biraz kopuyor gibi oldu. Biraz uzak ana yol tarafı olduğu için. Şimdi benim tarafa geçiyorum. Evet. Ah, evet. Evet, Empress akşamüstü otuz beş dakika yürüdüm diyor. Olur. O da e, mutlaka faydalı olur bence. Oh. Yalnız arkadaşlar hakikaten çok tatlı bir serinlik var ya. Oo. Hep böyle olsa keşke yazın. Hani böyle akşamları bari böyle tatlı bir serinlik olsa değil mi? Ben de halkayı kapattım, yürüdüm diyor. Uuu, aferin Müge. Evet, yürüyen arkadaşlar konuşmaya başladı. Demek ki demin yayın kopuyordu, ondan konuşamıyorlar. I am sorry. Herhalde gittiğim yerlerle alakalı olabilir. İleri, bayağı ileri gittim. Çarşının içine falan oralardan çıktım çıktım çıktım. Evet. Şimdi dönüyorum. Ay. Bizim dükkandakiler kapatmadıysa bir çay içeyim bari. Kapatacağız demişlerdi ama. Ya da şurada mı içsem ya çay? Burada oturanlar var. Dur benim mekana bir bakayım ben. Evet, oturup çay içeceğim. Ama sonra biraz yürüyeceğim eve doğru. İyi. Yürüdük bugün de. Gurur duyuyoruz kendimizle. on dördüncü gün. Day on dört yürüyüş challenge. İkinci haftamızı doldurduk. Heho. Yippee. O ne demek Empress? Empress ne demek o? Anlamadım. Aa, kapatmışlar. Kapatmışlar. O zaman ben şeye gidiyorum. Şurada bir kafe var. Orada oturup bir çay içeyim bari.
Akşam güzel bir açılım yaparsın artık diyor. Evet, düşünüyorum bu akşam. Birazdan bildirim gönderirim. Şu an saat kaç? yirmi bir kırk. Huu, dokuzda başladık, kırk dakika olmuş. İyi iyi, güzel. Evet. Enerji yüksekse alan vermiyor çekmeye diyor Empress. Tecrübeyle sabit. Yani ne diyeceğimi bilemedim. Bunu bir iltifat olarak mı kabul etsem acaba? Beni birisi spiker zannetmiş. <coughs> Dur, buranın bahçesinde oturayım ben. Çok güzel olur serin serin. Üşürsem içeri girerim. Değil mi ama? Evet, şimdi şu an. Bu koku ne be? Birisi bir şey yapmış gibi. Bugün yürüyüşe geç kalmışsın diyor Zeydoş. Arkadaşlar yürüyüşe geç kalabilme di- kalma diye bir şey yok. Akşam da yürüyebilirsin. Bak demin size gösterdim. El alem dışarıda yürüyor. Yani. Ee, ister sabah yap, ister öğleyin. Öğleyin çok sıcak olabilir geliyor. Öğleyin bence çıkmayın. Ya da çok fazla durmayın çıkarsanız. Evet. İşte akşamüstü beş, altı, yedi, sekiz, dokuz gideri var yani. Ben dokuzda, bugün işlerim olduğu için dokuzda çıktım ve bunu beşinci kez söylüyorum artık yani. Ay. İsteyen akşamları da yürüyebilir, e, etraf müsaitse. Ben müsait gördüğünüz gibi. Herkes dışarıda. Bazı dükkanlar açık. Bazı kafeler zaten açık yani. Çünkü hava güzel olunca artık millet geç kapatıyor. Bak burada da servis yapıyorlar. Ben de buraya oturup bir, bir şeyler içeyim. Evet. Ben buraya oturacağım.
Tamamdır. Menü ister miydiniz?
Evet.
Altı numara. Altı aşıklar kartı. Ay. Ay, evet. Sağ ol. Hello. Yalnız burada ışık yok pek. Evet. kırk üç dakika yürümüşüm. Şimdi buradan bir de eve gidiş var. Evet, bir sekiz on dakikada öyle. Yani bir, bir saate yakın yürümüş olacağım. Oy. Şu menüye bir bakayım. İçmeye değer ne var? Evet. Aa, Türk içsem ya ben. Evet ya. Canım Türk kahvesi istedi. Yes. Türk kahvesi içeceğim. Ay, anam anam anam. Belim. Ee, yaparız Yoncacığım, yaparız. Saat yirmi bir kırk beş. on bir gibi yapabiliriz. Birazdan ileti atarım. Ay. Karınca gelmiş elime. Sedefçim sen bir süzüldün sanki diyor Ebru. Ay inşallah. Nerede bu ya? Ben içeri gidip sorayım bari. Kimse gelmiyor. Oh. Merhaba. Ben şurada oturuyorum da. Şurada oturuyorum. Bir sade Türk kahvesi alabilir miyim?
Hemen göndereyim.
Sağ ol. Ay. Ha, şimdi istedim sade Türk kahvesi. Hı. Yok canım, şimdilik bu.
Uy, canım benim. Ah. Türk kahvesi isteyenler. Bak bugün sigara yok yanımda. Evet arkadaşlarım. Sağ olun. Siz ne yaptınız? Nasıl gitti? Bugün nasıldı? Burası karanlık, biraz ışık çok kötü. Kusura bakmayın. Ağaçların dibine ışık koymuşlar ama yani kamera çok karanlık gösteriyor. Burada ışık şeyi yok mu ya? Flash açık şey rot. Ah. Ah. Bir günde böyle geçti. Evet, işler güçler küçük kızım Mayra beni üzüyor Sedef'im diyor Müge. Oo. Küçük ya ondandır. Bu sabah kalktım çakralarımı dengeledim diyor. Reiki'mi açtım. <laughs> Diyor Zayuş. Ee, Reyhan deste seçti kariyer açılımı gelse diyor. Allah deste seçti kariyer açılımı gece yaparsak hiç potansiyel olmuyor. Evet. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol. Evet. Turkish Coffee'm geldi. Evet. Orhan Veli şiirleri. <laughs> Onu nereden çıkardın? <laughs> Ya şunu yemeden geçemiyorum. Çok güzel, yumuşacık. Ağzında dağılıyor. Tamam, içemeyenler için. İçemeyenler için Türk kahvesi. Bir dakika, birini banlıyorum.
O da onun başarısına bağlı.
Yani aboneler bölümünü açtığım halde nasıl sızıyorlar anlamıyorum gerçekten. İş edinmişler, iş. Canımı çektirdin diyor. <laughs> Evet, Türk kahvesi yapmaya giden arkadaşlarım. <laughs> Çok alemsiniz. Enerjin güzel, her zaman çok iyi geliyor bana diyor Burçak. Canım benim. Karşılıklı oluyor.
Bayılırlar. O yüzden satış yapamayan, satış başarısı olmayan kişi bunları da yapamaz.
Tamam Empress'cim, ben hallederim. Uğur diye bir mallık yapan biri vardı. Sanırım onu engellediniz diye düşünüyorum.
Bunları siz yaptınız abi.
Görürseniz engelleyin. Ay ay. Ee, ne haber? Çoluk çocuk nasıl? <laughs> Evet sevgili arkadaşlarım. Sağ ol Saime. Yalnız benim şarjım bitiyor. Ayrıca kahvem de bitiyor. Evet, şimdi biraz daha yürüyeceğim eve doğru. Yürüyüşüm de tamamlanacak. Ondan sonra inşallah görüşürüz. Canlarım benim. Canlarım benim.
Yine seni takip edeceğim.
Güzel yapmışlar ama. İçeri gidip ödeyeyim de unutmadan. Yemek yemiştim ben ya. Bir de gündüz yemek de yaptım yani. Uğraştım.
Evet sevgili arkadaşlarım. Ben artık terim soğumadan yürümeye devam edeyim. Kahveyi ödeyeyim ve gideyim. Hah, bak ışık. Sizleri seviyorum, öpüyorum. Görüşürüz.